Akrabanın düşmanlığı ve dostların eziyeti yılan zehrinden daha acıdır. Ayıplarını örtmek ve nefsini selamete ulaştırmak istersen az söyle, çok dinle. Bin defa mazlum olsan da bir defa zalim olma. İnsanlık bir nimettir, herkese nasip olmaz. Özün neyse sözün o olsun, ahlakın yüzünden okunsun. Ahlakı güzel olanın seveni de çok olur. En faydalı hazine gönüldeki sevgidir. Gönül kendine benzeyen gönüle akar. Aynı dili konuşanlar değil, aynı duyguları paylaşanlar anlaşabilir. İnsan ahlakı ile insandır, görüntüsü ile değil. Belanın üzerine yağdığını görürsen bil ki Cenab-ı Hak seni ikaz etmek istiyor. Kendine çeki düzen ver. İnsanlar dünyalarını düzene sokmak için dinlerine ait her şeyi terk ettiler mi, Allah onları ondan daha zararlı bir şeye uğratır. Hazreti Ali radıyallahu anh. Hayat iki günden ibarettir. Bir gün lehine, bir günde aleyhinedir. Gün lehine olduğunda şımarma, aleyhine olduğunda da daralıp feryadu figan etme. Yaptığın sana geri dönecektir. O yüzden sadece iyilik yap. Dünyadaki en sağır edici ses, acı çeken bir mazlumun suskunluğudur.